Dostlar. Buluruz abi onu ya. Ondan yana sıkıntı yok ya.
Ben biliyorum zaten, biliyorum de.
Aynen. Evet dostlar, e, Kadir Yiğit abimiz sağ olsun.
Evet.
Hani benim takipçilerimden abimize de geçmiş olsun.
Sağ ol abi.
Gece burada araba dururken araba kendi kendine çalışmış. Şimdi aküyü gördük değil mi abi?
Evet.
Ondan sonra araba buradan vitesteyken yürüyor abi. Allah'tan oraya durmuş orada da şu arabaların üstüne falan gelmemiş.
Gelmez abi.
He, ben şöyle şimdi arabayı bir yanaştırayım abi.
Tamam abi.
İlginç ya arkadaşlar. İlk defa böyle bir vakayla yani karşılaşıyorum. Kadir abi halatımız uzun zaten abi. Oraya kadar gider abi.
Tamam abi. Eyvallah.
Halatı çekelim, hem arabayı bir daha çekelim.
otuz beş adım geldi. Ben adımladım.
He?
otuz beş adım.
Ge sıkıntı yok abi. elli, elli metre halatım var. Yalnız işte abi ben çekerken sen içine geçersin. Hani şu taşı maşı şey yaparız. Hani ben sana sağ sol yap derim. Gel abi bir daha bakalım arabaya. Şurayı abi sıyırmış. Şurayı da sıyırmış Allah'tan. Zaten lastik izleri de belli oluyor buradan. Şuraya hafiften bir dokunmuş zaten. Yani buraya dokunmayıp da biraz şöyle gitseymiş de Allah muhafaza şu arabalara falan verirmişti zararı. Maşallah bizim halat da bayağı uzun ya Kadir abi. Eyvallah abi. Kaç yıllık çekiciyiz abi.
Ne var işte görüyorsun değil mi?
Vallahi ilk defa böyle bir şey görüyorum abi.
Yunus abi şurada mandal mı vardı bunun ya? Baksana şu mandala.
Ha tamam tamam. Şuna bak abi. Şura eriyor.
Onu abi şey.
Şuraya düşüyor. Kendi kendine silecek milecek çalışmış. Araba çalışmış, yürümüş falan. <laughs> İlginç abi ya. Vallahi ilk defa. Ama Allah abi korumuş, şuradan düşseydi sıkıntıydı abi.
Evet. Allah vermiş sadakamız varmış. Şimdi o zarar demez değil mi?
Vallahi abi. Abi şu artıyı sökelim biz.
He.
O zaman bir şey abi olmaz abi.
Zaten eksi yapmış.
He, eksi eksi yapmış zaten abi.
He.
Şase yapmış yani. Baksana burayı eritmiş, ta akünün içine değmiş.
Evet.
Şunu abi sökeriz abi. Dur. Onu abi bende abi on üç anahtar var abi. Onu abi sökerim abi. Sen şimdi abi arabaya geç.
Vites boşta değil mi abi?
Vites boşta değil mi?
El, el freni inik mi?
İnik değil.
El freni inik değil, tamam. Abi ben halatı gerdirdiğimde sen el frenini indir. Sen içine geç abi. Ben çekiyorum seni. Abi aynaya bakarak şuraları ortala. Yani geldiği gibi sen geri gel. Evet arkadaşlar, ortalama otuz beş kırk metre. Şuradan takozumuzu alalım. Abi sen şimdi geç arabaya. Kadir abi çekiyorum. El freni abi şey yapsın abi, indirsin. Efendim Mehmet'im. Evet, yaklaşık otuz beş kırk metre. Abi bahçeye uçmuş araba. <clears throat> Onu çekiyoruz. Abi hafif sağlı gelsin, sağlı. Dayım sağının sonunu herhalde karıştırdı. Abi sağ yapsın ben çekerken. Yap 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 abi, sağ yap, sağ yap. Toplasın şimdi abi, toplasın, topla topla topla. Ha öyle gel, tamam öyle gel. Efendim abi. Vallahi abi ilk defa araba kendi kendine çalışıp yürüyen bir araba görüyorum yani. Bir iyi bir şase yapmış. Gel gel abi, öyle gel abi. Kapıyı kapat istersen abi, kapıyı kapat.
Hafif sağ yapsın abi. Hafif, çok değil de. Aynen. Sen neredesin? Abi.
Bura vurmuş göndermiş ona ondan vurmuş.
Tam denk geldi abi Erkan.
Vallahi abi ya.
Araba mı getirdiydin?
He yok abi, şaşmazdaydım zaten.
He.
Sen arayınca direkt abi çıktım abi.
İyi yapmış.
Şunu sökelim de abi, sakatlık yapmasın gene. Heh, tamam.
YouTube'da fenomendir ha kendisi.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Takip et oradan. Ciddi diyorum bak. Los Angeles yazma.
Tamam. Sağ ol.
Erkan abi. Sen öyle gir. Los, Los Angeles yaz.
Los Angara ses çıkar. Abi ben bunu söktüm, tamam mı? Artık bir şey olmaz.
Tanıyor mu?
Ha, tanıyor musun? Eyvallah eyvallah başkanım, sağ olasın. Tamam abi, sen kaputu kapat, toplayalım kasayı. Sağ ol sağ ol başkanım.
Benim usta arayayım da abi.
Sen ara abi, dur ben bağlaya kalayım onu.
Bu adam da senin fenomeniymiş ha.
Sağ olsun sağ olsun ya kardeşim. Allah razı olsun. Allah razı olsun abi. Dur abi şunu bir çekeyim hemen toplayayım.
Selamünaleyküm Erkan Usta.
Oraya getiriyor ben çekip Geldi de. Ee, başını yakmış. Arabada herhangi bir hasar yok.
Bir ara şey gitti diye Ereğli'ye.
Ereğli, he he Zonguldak Ereğli.
He. Bizim Alap'la gittin değil mi?
He he Alaplı'ya gittim abi.
Bizim Alap'la biliyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum abi.
Bizim orada nasıl?
On numara abi.
He?
On numara. Abi Karadeniz tarafını ben komple seviyorum ya. Cennet oralar ya.
Vallahi.
Vallahi. Vallahi cennet oralar.
Bu adam YouTube'da fenomen.
Kadir abi, bu araba nereye geçiyor?
Sen şey tanıyor musun abi? Kimi?
Bu araba nereye geçiyor?
He Kolaçan'la biz çok video çektik. Ben de daha önce hani motorcuydum ya. Ondan dolayı çok video çektik.
Tabii bekle orada.
He. Sen burada mı oturuyorsun Kadir abi?
Ben buradayım ben. Görevliyim burada. Bu blokta oturuyorum.
He.
YouTube açar mısın bunu?
Tabii tabii Kadir abi. Onun için çektim ya. Böyle atraksiyonlu videoları çekiyorum tabii her zaman.
Bana da atarsın değil mi bunu?
Abi bu çok uzun video. Bu cepten gelmez de sen YouTube'dan abi şey yaparsın.
Ha ben hallederim bunu.
İndirirsin sen.
Hallederim hallederim.
Aynen. Tamam dayım, araba hazır.
Hadi Yunus abi.
Teker sadece şey inmiş herhalde, bir şey yok.
Bir şey yok gibi şimdilik. Havası inmiş gibi sanki. Bir, bir orada basarız hava bakalım olmazsa.
He he. He.
Sen de geç. Erkan abiden.
Gelecek misin sen de?
Gidersin.
İyi hadi gelin o zaman.
Hadi.
Hadi gidelim. Kadir abi var mı senin arzun? Hadi Allah'a emanet ol.
Kardeşim görüşürüz.
Abi hayırlı işlerin olsun abi.
Kendine iyi bak.
Kolay gelsin.
Kendine iyi bak Erkan görüşürüz.
Eyvallah abi. Sağ ol abi.
Bu seni şeyde tanıyormuş bak.
He sağ olsun ya. Kardeşimiz de bizi tanıyormuş. Kadir abi hadi abi görüşürüz. Allah'a emanet ol abi. Kendine iyi bak. Eyvallah. Eyvallah.
Dek getirsek öyle dek getiremeyiz ha.
Aynen aynen abi.
Arabanın bozulması sonunda bir işe yaradı abi.
Nasıl?
Arabanın bozulması sonunda bir işe yaradı.
He. Aynen aynen.
Ben sabahleyin arabayı şeye polise verdik. Çalındı diye.
Allah Allah. Ha yok diye araba.
Vallahi. Ya ara indim aşağı, bunu şey gidecek bu.
Allah Allah.
Ben de baktım abi, benim başıma böyle bir şey geliyor.
Lan bakıyor.
Hiç aklınıza gelmiyor oraya gideceği araba.
Buraya gidecek kime haline gel. Bir de o şu taşları nasıl vurdu çıktın.
Nasıl çıkmış oradan hakikat ya? Ben de ona abi hayret ettim ya. Şuradan yavaş inelim de. Tamponu sürtmeyelim.
Ya e, şimdi tamam. Benim başıma böyle bir şey verilmiş sadakamız varmış.
Şuradan sağdan çıkayım değil mi?
He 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 doğru git abi.
Tabii tabii abi, Allah korusun oradan aşağı atsaymıştı zaten.
E, arabası nerede olacak?
Arabanın arabanın üstüne gelirmişti abi. Ha abi ilk defa benim de başıma böyle bir şey geliyor ya. Allah Allah.
Abi ben ha bak a- akşam çocuk dedi ki baba bir dolaşalım gelelim şöyle dedi. Bizim o bir bahçesi var şu Şimşit, Şimşit tarafında biliyor musun?
He, he.
Gittik o yana doğru geri geldik. Arabada bir anormallik bir şey görmedim, duymadım.
Hiç belli etmedi ya.
Geldim arabayı oraya çektiğin yer var ya seni park ettiğin yer.
He evet.
Oraya çektim arabayı.
Eve çıktın.
Evet çıktım. Arabayı kilitledim. Anahtarı çıkart. Bir defa istop etmeden gitsem anahtarı çıkartamam.
Tabii tabii olmaz.
Anahtar elimde.
Aynen.
Sileceğe falan durdu. Geri döndüm bir de baktım. Kapattın mı oğlum diye. Kapıları nemiyi kapattın mı diye. Ee, kapılar kapalı. Döndüm geriye bastım şeye kumandaya kilitledim gittim. Sabahleyin indim biraz karanlıktı. Erken saatti.
Evet.
Namazı kıldım indim aşağı. Öyle diyeyim yani. Ondan sonra baktım araba yok. Allah Allah.
Sen çalındı sandın he abi?
He ben çalın abi başka hiç kimsenin aklına gelir mi oradan aşağı indiğini?
<clears throat> Vay anasına ya.
Gece polisler de gelmiş de görmüş bizim komşular. Avanaklar bak avanak bir komşuluk böyle mi olur ya? Komşular görmüş.
Polis haber veriyor, size vermiyorlar.
Polise haber veriyor. Demiyor ki ya Kadir'e haber verseler bak. Kadir'e deseler ki bu araba kimin? Kadir biliyor beni iyi tanıyor.
Allah Allah.
Polis gelmiş geriye arabanın sahibi yok diye gitmiş. Ondan sonra sabahına polisi çağırdım. Polis dedi ki e, gece gelse dedi polis dedi abi senin plakandan bulurlar dedi. Senin numaranı dedi.
Tabii canım bulurlar da abi onlar.
Abi numarayı aramayınca neyi bulacaklar dedim ya. Açtım aha baktım. Arayan numara falan yok. Son aranan numara dedim çıkar şurada dedim. Aha siz bakın dedim. Baktı adam. Ya dedi nasıl polismiş dedi ya. Onlar da o polise dedi yani.
Tabii canım öyle şey mi olur ya? Polis plakadan sorgulattırır, aracın sahibini bulur.
Ha, telefon numarası var orada.
İyi,
Telefonu da ben inerim aşağı.
sahibi yok diye bırak abi. Öyle bir şey mi olur ya?
Yani ya.
Hadi belki hırsız aldı kaçarken çarptı.
Ben ne bileyim ben. Ben de aklıma ne geldi biliyor musun? Sonradan orada arabayı gördüm. Polise ihbar ettikten sonra dedim ki abi biz arabayı bulduk ama arabanın dedim bir anormal bir şeysi var. Gelin bakın dedim. Adam geldi dedi ki gece dedi gelmişler. Gece geldiyse ya abi dedim niye dedim söylemediler bize dedim.
Yani. Polislerde de var biraz abi.
Yani ha, o polisler de kızdı.
Baktın başıboş plakadan adres çıkar. Ev eva çıkar.
Abi bizim dedi, bizim dedi meslektaşlarda da dedi var dedi.
He. Yani telefon numarası çıkar. Ara. Adamı de ki kardeşim arabam bahçeye uçmuş.
Araba dedi kimin üstüne kayıtlı hemşerim dedi. Benim üstüme dedim. Bir numara senin numara olur dedi.
Yok yok, bizim polislerde de var abi ya.
Var var. O polisler kendisi dedi.
<clears throat>
Ya bu dedi, tamam dedi, senin komşular dedi. Ya gitse orada Kadir'e dese ki Kadir'in oturduğu yeri biliyor ya.
Aynen öyle.
Kadir o sitenin görevlisi. Kardeşim. Bu arabayı da biliyor, iyi biliyor. Ben de dedim. Abi herkes işi yapar bana baştan savmaya.
Baştan sağma, baştan sağma. Ya senin görevin bunun sahibini bulmak. Yani e, komşular hani bilmiyormuş neyse.
Araba çalıntı mı?
He.
Çalıntı değil mi? Bir bak o araba nereden gelmiş oraya değil mi ya?
Yani boşa boşa bir ihbar olmaz abi. Yani hani bir komşular şey verdiyse haber, senin görevin onun şeyini bulmak, sahibini. Hayırdır hemşerim, senin araban burada ne arıyor falan, seni bir araması lazım yani.
Yani.
Aynen. Ama işte dediğin gibi abi bizim polisler de biraz iş güzel.
Sahibi yok diye geri dönmüş gitmiş. Bundan doğru gitseydin abi.
Şuradan otobandan çıkayım gidecektim ya.
Ha, o, oraya kadar şuradan geçiver.
He.
Neyse.
Şuradan yapıştır gideriz abi şimdi.
Hayır. Gerçekten yani. Orada araba çaldılar mı bıraktılar oraya.
Yani.
Bir şey mi yaptılar? Adamın arabasına arıza mı var? Bir şey mi var? Bak abi ya değilse ya.
Belki hırsız çalarken çarptı oraya, bıraktı gitti.
Yani.
Her şey olabilir abi. Çünkü çalışıp kendi kendine gideceği hani kimsenin aklına şey yapmaz yani, gelmez.
Abi şöyle bir şey var. Bizim e, biraderin e, kayınçoları şeyi açtı. O araba kiralama açtı biliyor musun?
He.
Neyse arabayı adam hem de kendi arabasını bizim kayınçonun şey biraderin kayınçosunun kendi arabasını adam kiralamış. Ondan sonra gezmiş, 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 gezmiş. Bir sürü hatlar yemiş. Ondan sonra da götürmüş Peçenek yolunda, Sincan Peçenek yolunda araba şarabala kalkmış gitmiş.
Allah Allah. Kiralık arabaya.
Ondan sonra da he adamın birisi de bakmış ya bu araba burada nerede, niye duruyor gecenin altında diye. Acaba kaza yaptı da adam mı öldü? Adam kriz mi geçirdi diye.
He.
Adam birisi de bak iyi niyetli adam bak.
Evet.
Ondan sonra polis arıyor. Polisi arıyorlar. Polis, e, polis arabanın sahibini buluyor. Telefon ediyor. Diyor ki senin araban diyor filan yerde şaraplıkta diyor. Ondan sonra diyor ben diyor arabayı diyor kiraladıydım. Kime? Adam gezmiş gezmiş bir sürü karı kız dolandırmış dolandırmış. Ondan sonra da orada arabayla kalkmış gitmiş.
Vay anasına ya.
Mazot da orada bitince orada bırakmış.
Bırakmış orada.
Madem bittiyse yolu kenarında bırak git. Mübarek adam adam arabasını şarapına niye kalkmış?
Yani şerefsizlik işte.
O adam da şey yapmasa, söylemese daha kimse polisin de haberi yok. Oradan kırk sefer jandarmalar falan geçiyor. Ya durup da bakıyor.
Tabii canım, nereden haber olacak görecek. Anca görecek ki adam iyi görmüş yani.
Adam da demiş ki herhalde bazen böyle oluyor. Kalp krizi falan geçiriyor adam direksiyonda, tamam.
Tabii.
Ee, bilinçsizliğinden arabayı nereye vurduğunu bilmez.